Merhaba arkadaşlar. Zeytin Sürücü Kursu olarak bugün de sizlere aracın e, sürücü koltuğunda kumandalarını, saatlerini falan anlatmaya çalışacağız. E, ilk aşamada ortadaki kilometre saatinden başlayalım. Ortadaki en büyük saat Kia'larda e, kilometre saatidir. Aracın saatteki hızını kilometre cinsinden okur. Ee, onun dışında bu saatin içerisinde alt ekranda bilgisayar menüsünü görürüz. Ee, direksiyon üzerindeki trip butonuna bastığımızda oradaki bilgiler sürekli değişir ve bize araç yol durumu, yakıt, hava sıcaklığı ile ilgili bilgileri geçer. Aracın toplam kilometresini de burada görürüz. Onun dışında bu saatin içerisinde iki tane yeşil okumuz var. Bildiğiniz gibi sağdaki sinyal kolu. Sağ sinyali verdiğimizde sağdaki ok, sol sinyali verdiğimizde soldaki ok yanar. Direksiyon hemen solundaki kol sinyal koludur. Aşağı sol, yukarı sağ sinyal ve sol elle kumanda edilir parmak uçlarıyla. Bu kolun e, bir özelliği de tık etmeden dokanır hafif bırakırsak dokandığımız tarafa üç defa sinyal yanar ve söner. Şerit değiştirme ve araç sollama sinyali olarak bunu kullanırız. Ama dönüş sinyali mutlaka tık sesini duyana kadar aşağı başlatmak suretiyle yaparız. Dörtlü ikazımız vardır radyonun üzerinde. Ona bastığımızda her iki ok da yanar ve aracın dört sinyali de yanıp sönmeye başlar. Geri geri giderken ya da diğer durumlarda ikaz amaçlı bunu kullanırız. Sinyal kolunun üzerinde far anahtarı vardır. Ampul resminden tutar. Bir tık çevirirsek şemada gözüktüğü gibi iki tane küçük ampul yanar. Aracın önünde ve arkasında aynı işaret kilometre saatinin yanındaki saatin içerisinde de yeşil ışıkla gözükür. Park lambaları arkada parlak olmayan kırmızı lambalar ve öndeki küçük lambaları ifade eder. Görünür olmamızı sağlarlar. Tutar bir kademe daha çevirirsek büyük far resmine gelir anahtar ama ışık hüzmeleri yeri gösterir. Gene aynı saat içerisinde yanda bir yeşil ışık daha yanar. Büyük far resmi. Aynı resim orada da gözükür. Bu yeşil yirmi beş metre kısa farlardır. Kısa hüzmeli farlardır. Sinyal kolunu ileri doğru ittiğimizde parmaklarımızın tersiyle uzun hüzmeli fara geçer. Şehirler arası araç yokken kullandığımız yetmiş beş metrelik ileriyi gösteren farlarımız bunlardır. Mavi ikazda saatte görürüz. Kendimize çektiğimizde kısa, ileri ittiğimizde uzun. Farları kapar.
Işığı kolu kendimize doğru çeker bırakırsak öndeki uzun farlarımız yanar söner. Buna ışıklı ikaz ya da selektör diyebiliriz. Aynı saatte anlatmaya devam edersem hemen yandaki deponun içerisindeki yakıtı gösteren saat e, dörde bölünmüştür. üç çeyrek, yarım depo, bir çeyrek ya da full ya da boş depoyu gösterir. Hemen altı motorun hararet saatini gösteren saattir. Aşırı hararette gene ikaz verir. E, altında bir kırmızı lamba görüyorsunuz. O da el frenidir. El freni ikazdır. Üstteki sarı lastik arıza göstergesidir. El freni demişken hemen sağ elle kumanda ettiğimiz el freni gösteriyorum. El freni çekikse bırakmak için önce hafif yukarıya kaldırır. Düğmeye basar. Kolu sonuna kadar aşağı indiririz. Saatten söndüğünü görürüz. El freni çekerken de frene basar. Düğmeye basmadan el freni yukarı çekeriz. Aynı şu şekilde bir daha gösteriyorum. Ayağım frende basılı. El freni düğmeye basmadan yukarı doğru çekerim. Aracı parka almış olurum. Şimdi e, en soldaki saat, kilometre saatinin hemen solundaki saat devir saatidir. Motorun dakikadaki dönüş sayısını bize verir. Aynı çamaşır makinelerinde olduğu gibi. Devir saati bir, iki, üç, dört diye numaralandırsa da e, çarpı bin ile hesaplanır. Rolanti devri sekiz yüz bin arası. E, iki bin devirlerde vites değiştirme devirleri olarak düşünürsünüz. Aynı şekilde bu saat motor saati olarak da adlandırılır. Yağdanlıkla gösterilen yağ basıncını, direksiyonla gösterilen direksiyon sistemini, akü aracın şarjının olup olmadığını, motor resminde e, emisyonda ya da motorda herhangi bir arıza olup olmadığını gösterir. E, herhangi biri çalıştıktan sonra sönmeye devam ed sönmez, yanmaya devam ederse o sistemde arıza var demektir. Aracı susturur, emniyete alırız. Emniyet kemeri takılı değil ikazda bu saatin içerisinde. Kemeri taktığımızda bu sönecektir. Eğer takmaz yürürsek, yürüdükten sonra bir de sesli ikaz verecektir bizi uyarması açısından. Direksiyonun sağındaki kol, sağ elle kumanda ettiğimiz kol e, silecek koldur. Cam sileceklerine kumanda eder. Yukarı doğru üç hareketi vardır. E, ilk hareket fasılalı çalışır. Yağmurun şiddetine göre dinlene dinlene. Yağmur şiddetlendikçe de üzerindeki bilezik çevirmek suretiyle hızını ve bekleme süresini ayarlayabiliriz. Bir sonra devamlı çalıştığı pozisyon ama yavaş. En üstteki konumunda da en hızlı ve devamlı çalıştığı pozisyondur. Aşağı bir kez basar bırakırsak bir kez camı hızlı siler bırakır. Düğmeyi tutar çevirirsek arka cam fasılalı çalışır.
Bir daha çevirsek arka camdaki silecek devamlı çalışmaya devam eder. Kolu kendimize doğru çektiğimizde ön cam yıkanır, temizlenir. Arkaya doğru ittiğimizde arka cam yıkanır, temizlenir. Cam sileceklerin çalışma şekli bu şekilde. E, direksiyonun üzerinde de bazı kumandalar vardır. Bunların sol taraftaki sol elle kumanda ettiğimiz radyoya, sağ taraftaki gene aynı şekilde radyo ve trip butonlarına kumanda eder. Konsolun ortasında radyomuz vardır. Hemen altında en baştaki düğme kapı kilitlerine kumanda eder. Onun yanındaki havalandırmanın fanına kumanda eder. bir iki üç dört konumu açtıkça hızlanır. Hemen yanındaki havanın geleceği yöne kumanda eder. Ayağa, yüze, cama. Hemen yanındaki de sıcak ve soğuk havaya kumanda eder. Kırmızı sıcak, mavi soğuktur. En soğuk konumunda A C lambası ve A C düğmesine de bastığımızda klima devreye girer. Aracın soğutmasını sağlar. Hemen e, klima düğmesinin yanındaki düğme arka cam rezistansı ve aynaların rezistansını devreye sokar, ısıtır, buharı ve buzu çözer. Onun yanındaki diğer iki düğme dışarıdan gelen havayı ve araç içi hava sirkülasyonunu sağlar. Bir sonraki adımda artık sağ elin en çok işine yarayacak olan kol vites koludur. Aracımız e, altı ileri vitesli, bir geri viteslidir. Şeması da bu şekildedir. E, ortadayken aracın enlem ekseninde sağa sola gidiyorsa boştadır. bire ikiye takmak için ilk etapta yay yükünü yenip vites kolunu kendimize doğru çeker, ileri iteriz, bir olur. Hiç salmadan yay yükünü elimizde tutarak geriye çektiğimizde de iki olur. Boşa almak için mutlaka önde veya arkada bir tık ittirir. Tık sesiyle birlikte boşa geldiğini anlarız. Şu şekilde. Çok sallamak e, verimli bir şey değil. Boştayken vitesin tam karşısında üç vardır. Onun da tam arkasında dört vardır. Hiçbir şekilde yay yüküne ya da elimizde kumanda etmemize gerek kalmaksızın itip üçe çekip dörde taktığımız bir vites türü. Ama üçten ikiye takacağımız zaman önce boşa alacağız tık sesi. Sonra dediğim gibi yay yükünü inip vitesi duvara dayayıp kalçamıza doğru çekeceğiz. iki olacak.
Kanallarında yapmadığımız hareketler, acele yaptığımız hareketler bize yanlış şeyler yaptıracak. Vites de bizim en büyük problemimiz olacak. Acele etmez, sakin, doğru işler yaparsak, vites değiştirmeyi düğme gibi düşünürsek işimiz çok daha rahat ve basit olacaktır. İlk etaplarda bakarak yaptığımız işi sonra dikkatimizi dağıtmadan, yoldan gözümüzü ayırmadan yapacağız. Sağ elde bu işi kesinlikle doğru şekilde öğrenecek. Vites topuzun hemen altındaki mandal yukarıya doğru kalktığında vites kolunu birinin daha ötesinde, duvarın bir kademe ötesine geçirip ileri ittiğimizde geri vitese geçecektir. Gene bir tık boş. Araç içerisinde kullandığımız diğer kumandalardan bir tanesi de sol kapı kol dayama yerindeki kumandalardır. Bunlar dört cam otomatiğini, çocuk cam kilidini ve ayna joystick'ini üzerinde barındırır. Ayna joystick'in üzerinde bir tane düğme vardır. Bu buton left ya da right konumuna getirildiğinde e, sol veya sağ aynaya joystickle kumanda etmemizi sağlar. Nötr konumunda hiçbir yere kumanda etmez. Mutlaka önce ayna seçiyoruz. Sol aynayı aldım. Ondan sonra joystickle aynamı ayarlıyorum. Doğru ayar ön kapı kolu aynanın en alt köşesinde olacak şekilde olmalıdır.